Düşer aklıma bomboş gidişlerin.
Vallahi geldi adam.
Evet, Discord linkimiz açıklama kısmında arkadaşlar. Kup Team gelebilirsiniz. 70 üyemiz var. Araba çekilişlerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir katılım var. Gördüğünüz gibi 4 tane araç çekilişimiz var. Bugün sonuçlanacak ama çekilişlerimiz devam edecek. Gelmenizi bekliyorum. Hepinizi kanalıma beklerim arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Merhabalar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Car Parking'deyiz ve hesap inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk hesabımız Eren kardeşimizin, şu anda ekranda fotoğraf çıkmıştır. Onun hesabını inceleyeceğiz. Çok uzatmadan videomuza geçelim. İlk aracımız arkadaşlar, bakalım neymiş. Bu güzel bir Azeri arabası. O parayı havlusu koymuş. Bugün 3 tane hesap inceleyeceğiz. Sıra sıra göstereceğim hepsini arkadaşlar. Çünkü hesap inceleme videomuz aşırı yorum aldı ve aşırı gelenler var arkadaşlar. Hepsini bu videoya sığdırmaya çalışacağız. Bir Honda'sı var. Güzel, arka tamponu yok. GG ile yapılmış, Game Guardian'la. Güzel, bunu beğendim, güzelmiş. Diğer bir aracımız 61 plaka bir Tofaş. Buna da o havlusu eklemiş. Güzel. Jantlar da güzel. Plakası da güzel. Güzel bir araç olmuş. Kartal mı? Kartal mı yazmış? Kartal ne alaka amına koyayım?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Scirocco var. Logosu düzelirse çok iyi olur. Bakayım başka. Bir logo düzelecek. Ve bir de başka bir şey yok. Güzel bir arabaymış. Bu da hoşmuş. Bunu da beğendim arkadaşlar. Biraz hızlı olacağım çünkü hesabımız çok. Onlardan dolayı arkadaşlar. Burada bir S2000'imiz var. Şu S2000 yazısı büyük olmuş.
Ay bu ne amına koyayım ya?
Onunu sikim, bu ne?
Hay anasını satayım ya. Allah.
Testere Necmi kasa Mercedes'imiz var. Güzel çift renk yapmış Maybach şeklinde. Güzelmiş, 325i. Bu da bayağı hoş. Bu da güzel puan alır benden. Başka. Böyle BMW'miz var. Logo düzelebilir. Boşmuş zaten bu da 20. Oy, 350 Zo karbon taput. Taput
Bu lavuk kim amına koyayım?
ne ama kaput lan. Taput ne alaka? Bir E60'ımız var. Güzel. Hoş. Bu en güzel arabalarından birisi ama yazılar biraz küçülse çok iyi olur. Çok büyük hatta yazıları arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, burada güzel bir Mercedes'imiz var. Logosu falan çok hoş. Arkası da güzel. Bayağı hoş bir araç olmuş bu. Bayağı güzel. Burada bir M4 var. Bununla da biraz uğraşmış ama aynı gene M yazılar büyük. Plakası da güzelleşirse. Bir de logosu çok büyük olmuş. Bu ne amına? Burada bir BMW'miz var. Bunda plakaları güzel. Oyun yapılmış. Oyun plakası. Çok bir şey yok. Yapılsa çok iyi olur. Çok hoş bir araç. Arkadaşlar. Bir de şeyine bakalım. Expert başarımı da güzel.
26 tane başarımı var. Güzel. İdare eder arkadaşlar. Şimdi diğer bir hesabımıza hemen de geçelim arkadaşlar.
Amına koyayım.
Geldik bir diğer hesabımız arkadaşlar. Emir Medya'nın hesabı bu da. Onu da şu anda Instagram'a ekranınızda arkadaşlar. 50 tane araç var. 56 tane. İnşallah güzel bir hesaptır. Hızlıca başlayalım. İlk aracımız böyle Azeri arabası, bir tane daha. 06 daha 74. Güzel. Boş değil hiç yoktan. Burada güzel bir CV'miz var. Logosu hariç plakası falan çok güzel. Hoş. Krom jant falan vesaire. Burada Start Go yazdığı bir araç var. Simcoil falan. Bu da idare eder. Selex var burada bir tane. Plakası oyun yapımı büyük ihtimal. Aynen oyunun plakası. Logosu falan güzel. Kaput çizimi yapmış da aman hem Tofaş'ta böyle kaput mu var? Bir Scirocco'muz var. 34 KLP. Plakası biraz büyük olmuş ama güzel. Burada bir S2000'imiz var. Güzel bir S2000 olmuş. Hoş. 06S var Audi TT. Logosu çok güzel olmuş. Plakası çok güzel olmuş. Boş. Biraz doldursa araçlarını çok güzel olmuş. Rolls çizimli. Bu nasıl Rolls Royce? Özüdür Rolls Royce'una benziyor. Ama
Dayı bu ne amına koyayım ya?
bir A60'ımız var. Bu da boş ama çok güzel. Boş olmuş ama güzel olmuş. Bir RS6'mız var. Logoları güzel. Arkası da güzel. Boş araçlarını genelde geçiyorum. Kusura bakmasınlar hesap sahipleri. Ama vakitimiz dar olduğu için hızlıca geçiyoruz. Oy, güzel bir M4. Logosu büyük ama küçülse çok güzel. Krom jant. Bir tırımız var güzel. Üstüne ismini yazmış Emir. Jetter Baba yazmış. Güzel, bu da iş yapar. Ve burada bir BMW'si var. Logosu vesairesi çok güzel olmuş. Ama boş bir araç. Logoları güzel olduğu için iş yapar. Corvette logo mogo yapmış da bir rengini ayarlasa güzel olurmuş. Sarı olmamış gibi. Bu da idare eder. Burada bir tane daha yeni kasa Corvette. Bu güzel olmuş. Logosu falan hoş. Evet, geldik bir diğer hesabımız arkadaşlar. Bu hesapta GTR Abdullah'ın hesabı arkadaşlar. Şimdi ilk baştan başlayalım. Değiştirilmiş vücut parçası. Buna bir güzel port bagaj mıdır nedir, o kırdan takmış. Güzel olmuş. Tofaş'a bir plaka. Tofaş idare eder arkadaşlar. Güzel bir araç. Peugeot'su ne boşmuş. Evet, burada BMW'miz var. Turuncu. Turuncuya yakın. Plakalı milakalı bir şey. Güzel. İdare eder. DAS 55. Güzel. Krom jant. Ve arkasında da güzel etiketler var. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. İlk güzel aracı buydu bence. Evet, bir tane RS6'mız var. Yiğit plaka.
Logosu güzel. Jantlar krom. Ama arkalar rengini değişmiş herhalde aracın. Bura böyle kalmış. Evet, burada BMW'miz var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu bir oyunda göstermek isterim. Plakasında Arap bir şeyler yazıyor. Baya güzel bir araç. Bu da iş yapar arkadaşlar. Logosu vesaire çok güzel olmuş. En güzel aracı bu. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir diğer araçlarına bakalım arkadaşlar. Burada BMW'miz var. Bunda da güzel logo varmış. Dafter'ımız var. Eren yazılı. Bu da çok güzelmiş. Bu BMW de güzel. Logosu falan çok hoş ama boş. Güzelmiş. Burada BMW'miz var. Cabrio kaput. Güzel. Vay vay beğenmiş. GTR Abdullah 0. Abdullah'ın hesabı biraz çok araç var ama hiçbir modifiyeli değil. Bunun hesap incelemesi biraz kolay bitti arkadaşlar. Araçları güzel ama detaylı olmadığı için hepsini gösteremedim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Aşağıdan kanalıma video like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Discord kanalımıza gelin. O da güzel bir duyurumuz var. Orada güzel çekilişlerimiz oluyor. Bugün açıklanacak. Kazanan herkese hayırlı olsun diyorum bu saatten sonra arkadaşlar. Şimdi hesap incelememiz bitti. Kanala abone olup video like atmazsanız sevinirim. Atarsanız sevinirim. Ne alaka atmazsanız amına koyayım. Neyse, sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.